Merhaba sevgili çocuklar. Ufka Yolculuk on Ortaokul kategorisi kitabımız Eyvah Ceviz Çatırdıyor. Bu kitabımızın on ikinci bölümü Ne İstediğimi Biliyor Muyum? Bu bölümle ilgili hazırladığım soruları birlikte çözmeye başlayalım. Birinci soru. Ali okuldan geldiğinden beri çok dalgındı. Annesi onun hasta olduğunu düşündü. Yatağına uzanan Ali, Robo Refik'e canının neden sıkkın olduğunu anlattı. O gün Ali'nin canı neden sıkılmıştı? A. Arkadaşıyla tartıştığı için. B. Futbol maçında ayağını burktuğu için. C. Sınıfça pikniğe gidemedikleri için. D. Eğitsel kol seçiminde resim kolu yerine kütüphane kolunu seçtiği için. Cevabımız D şıkkı olacak. İkinci soru. Ali resim yapmayı çok seviyordu. Öğretmenleri onlara seçmek istedikleri eğitsel kolu sorduğunda Ali neden kütüphane kolunu seçmiştir? A. Sıra arkadaşıyla aynı kolda olmak için. B. Daha fazla kitap okuyabilmek için. C. Düşünmeden karar verdiği için. D. Öğretmeni istediği için. Ali düşünmeden hemen karar verdiği için kütüphane kolunu seçmiş. Cevabımız C şıkkı olacak. Üçüncü soru. Önce soruyu okuyalım. Sağlıklı karar vermenin, doğru seçimler yapmanın bazı yolları vardır. Yukarıdakilerden hangileri bunlardandır? bir. Sakin olmak. iki. Acele etmek. üç. Düşünerek karar vermek. dört. Kendimizi tanımak. Sağlıklı karar vermek için bir, üç ve dört numaralı seçenekleri tercih etmeliyiz. bir, üç, dört cevabımız C şıkkı olacak. Dördüncü soru. Ali ile Robo Refik aceleci olmanın zararları hakkında konuşurken Afife eve gelmişti. Ali ablasına ben daha küçüğüm deyince atışmaya başlamışlardı. Ali ile Afife'nin atışması kitabımızda kimlerin atışmasına benzetilmiştir? A. Hacivat ile Karagöz. B. Kavuklu ile Pişekar. C. Tom ile Jerry. D. Edi ile Büdü. Ali ile Afife'nin atışması kitabımızda Hacivat ile Karagöz'e benzetilmiş. Cevabımız A şıkkı olacak. Beşinci soru. Herhangi bir konuda karar verirken bazı hususlara dikkat etmemiz gereklidir. Aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Burada yanlış olan bilgiyi bulalım. A. Karar vermek için aceleci olunmamalıdır. B. Kendi duygularımızla karar alınmalıdır. C. Bir durumun tek bir boyutuna bakarak karar verilmemelidir. D. Alınacak kararlar enine boyuna iyice düşünülmelidir. Burada B şıkkı yanlış çünkü sadece duygularımızla karar verirsek hata yapmış oluruz.
Altıncı soru. Yapılan işlerin başarıya ulaşması için fazla zaman harcanmasının ziyanı yoktur. Yukarıda açıklaması verilen atasözü aşağıdakilerden hangisidir? A. Huylu huyundan vazgeçmez. B. Geç olsun da güç olmasın. C. Aslan yattığı yerden belli olur. D. Ayağını yorganına göre uzat. Cevabımız B şıkkı olacak. Geç olsun da güç olmasın. Yedinci soru. Herhangi bir konuda karar verirken neye dikkat edilmelidir? A. Acele ile karar verilmelidir. B. Duygularımızla hareket edilmelidir. C. Bize sunulan ilk seçenek kabul edilmelidir. D. Seçenekleri tek tek değerlendirmek gereklidir. Cevabımız D şıkkı olacak. Bütün seçenekleri tek tek değerlendirmek gerekiyor. Sekizinci soru. Aşağıdakilerden hangisi sağlıklı düşünmenin yollarından biri değildir? A. Negatif düşünmek. B. Kendini tanımak. C. Önceliklerini bilmek. D. İhtiyaçlarını iyi tanımak. Sağlıklı düşünmenin yollarından olmayan negatif düşünmektir. Cevabımız A olacak. Burada testimizin cevap anahtarını paylaştım. Bir dahaki bölümde görüşene kadar hepinize iyi çalışmalar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.